Evet, şekere gel.
Durumunuz nedir kahvecilerin durumu?
Vallahi bizim durumumuz vahim. Biz tarife alıyoruz, artık tarifelere yetişemez olduk. Yani şimdi şu elimizde gördüğümüz tarifeyi yeni aldık. Daha uygulamaya geçen pek çok kahve var. Geçmeyen.
Ne kadar olacaktı zam? 3 lira.
3 lira.
Kahve 7, 7,5 limon.
7,5 lira. 7,5 liman. Bu da
Eski tarife mi?
yok, bu da yeni tarife, aynı tarife. Bu şey için.
Çay ocakları için.
Çay ocakları için. Esnafa 2 lira. Dışarıya 2,5 lira.
2,5 lira. Daha bunu yürürlüğe koymadan çaya zam geldi.
Bunu koymadan çaya zam geldi. Şimdi biz bunu nasıl yapacağız artık? Yani biz bu fiyat tarif şeylerine yetişemiyoruz. Tüpümüz oldu 330 lira. Bakıyoruz şeye, önümüzü görmüyoruz. Önümüzü görmediğimiz için şimdi tarife alsam ben ne olacak? Bir ay sonra önümüzü gösterecek, hadi bir tarife alalım, buna geçsinler. Ama şimdi tarifeye vereceğiz, bir ay sonra çıkacak.
Evet.
Bakacağız, o zaman da yetişemeyeceğiz biz buna. Böyle zamlar gelirse.
Zamlar sizden hızlı gidiyor zaman.
Bizden hızlı gidiyor. Biz ne yapacağız yani şimdi? Biz müşteriyi de düşünmek zorundayız. Yani müşterimiz de rahatsız bu işten. Biz keşke hiç zam gelmese de 1 liraya çay satsak. Biz 1 liraya satarken para kazanıyorduk ya. Ama şimdi 3 liraya satsan gene para kazanamazsın.
Şimdi bir de toplantı kararı aldınız, bir toplanacaksınız.
Evet, yönetim kurulu.
O bir
Orada arkadaşlarla görüşeceğiz. Yani bu tarifeyi nasıl yapalım? Yani 3 lirada 4 lira mı yapalım, 3,5 lira mı yapalım? Yani boyuna bu tarifeye para vermekten de bıktık artık. Yani bunu birliğe bastırıyoruz biz. Birlik şey yapıyor. Biz bunu yüksek fiyatla da satmıyoruz zaten. Aldığımız fiyatın 1,5 lira üstünde. O da bozuk para olmadığı için istiyor. Yoksa ben üyeden tarife için fazla para almam.
Yani pandemiden sonra, pandemide bayağı sıkıntı çektiniz.
Pandemi de zaten 18 ay biz kapalı kaldık ya. Kapalı kaldık. Kimse Bağkur borcunu ödeyemedi. Bunları ödenecek.
Yani.
25'er bin lira çektik bankadan. Bunlar ödenmedi. Bir kısmı ödüyor, bir kısmı ödeyemiyor. Yapılandırma yapıldı. Yapılandırma gitti. Ödenmedi. 1 Temmuz'da açıldık zaten. Aynı gün yapılandırmalar başladı.
Adam 1 Temmuz'da bankaya mı ödesin, Bağkur'u mu ödesin, maliyeye mi ödesin, nereye ödesin bu adam ya?
Ona da yetişmiyor.
Ya ev sahiplerine kira borçları vardı bunların. Hakim ev sahipleri Allah razı olsun yarı kirasını aldı, kimisi almadı ama kimisi de hepsini isterim dedi adam.
En az %30 zam yapıldı onun peşinden zaten
Zaten şimdi zaten zamlı hepsi. Yani şeyde içeride oturuyorsun, evler de aynı. Bizim hepsi kahvecinin evi yok ki.
Şimdi kahvehanelerde biraz daha müşteri sıkıntısı çekeceksiniz.
Çok çekeceğiz. Zaten
Eskiden masa yanına oturanlara çay ısmarlanırdı. Artık o adet de kalkacak.
<laughs> yancılar kalkacak. Ama kalkmıyor. Niye? Şimdi ben bir kahveye gittim. Sen de orada oyun oynuyorsun. Misal diyorum.
Evet.
Gelmiş yanına birisi, misafir, söylemek zorundasın.
Misafirimiz.
Kalkmaz bunlar. Bir de şimdi şu var. Şimdi bakıyorlar kahvelere. Bazı müşterilerimiz, hepsini söylemeyeyim.
Evet.
Bakıyor şimdi kim orada? Nurettin abi orada. Diyor ki bana bir çay söyler diyor bu diyor. Kahveye öyle giriyor adam.
Ama ikincisini söylerken biraz düşünecek var.
Bu. Evet, evet. Yani adam kahveye çıkmıyor artık. Çıkmıyor ya. Zaten bu pandemi bizi bitirdi. Tam dedik toparlanacağız. Şimdi de bu fiyatlar bizi bitirecek.
Durum vahim.
Aynı vay biz topa şansımız yok bizim ya.
Çünkü
500 yıllık kahvecilik sektörü bitecek artık yani böyle giderse. Şimdi 4 liraya çay yapsak ne olur ya? Kim gidecek ya? 10 tane çay içsen 40 lira abi ya. 40 lira ya. Ya da şimdikisi 30 lira. Yani 10 tane de çayla kalmıyor. 3 sefer söylese 12 tane çay söyleyecek. Sonra biz terapi merkeziyiz ha.
evet,
Adam eve kızar. Gelir bizde desaj olur. Niye? Orada boşalır adam.
derdini anlatacak tek kahveci.
Derdini kahveci var orada, onu anlatır. Ya da bir dostu vardır, onu anlatır, orada sohbet eder. Evde pandemide gördük, kadınlar dedi ki ya başkanım şu kahveleri açtır da bizim kocalarımız kahveye gitsin. Daha evvel dedim kahveden gelmiyor dedim, şikayet ediyordunuz bize.
Ya.
Şimdi ne oldu dedim. Aman dedi, aman kahveler açılsın.
Şimdi ne olacak?
<laughs> Evde kalacak.
Eşler evde kalacak.
Ne olacak yani? Vallahi ben devletten şunu istiyorum. Bizim borçlarımızı ertelenmesini gene. Tekrar bunu tekrarlayayım ben. Yani bu ödemeyen çok kahvecimiz var, çay ocakçımız var. Tabii ödeyen de var.
Faizsiz erteleme.
Ama faizle ödüyorsun.
Faizsiz erteleme istiyorsunuz.
Evet, yani bunları yaparlarsa devletimize teşekkür ederiz. Yani başka da bir şey ne diyeyim ben devletimizden ne isteyelim.